Saç nakli, diğer adıyla saç ekimi, iki kulak arasındaki ensenin üst bölgesinde bulunan genetik olarak dökülmeme özelliğine sahip sık ve sağlıklı saç köklerinin lokal anestezi ile tek tek mikromotorla alınarak kişinin saç açıklığı olan bölgeye saç yönü doğrultusunda kanalların açılarak ekim yapılması işlemidir. Bu konuda detaylı bilgi almak için operatör doktor Erkut Özdamar'ı dinliyoruz.
F U E tekniğinde e, saç kökleri ense bölgesinden tek tek bir mikromotor yardımıyla alınıyor ve saçsız alanlara naklediliyor. Bu teknikte e, saçlı deriye büyük bir kesi yapmaya gerek yok. Bu yüzden dolayı kesi izi veya yarada genişleme gibi problemlerle karşılaşmıyoruz. F U E yöntemi e, her hastaya uygulanabilecek bir teknik. Herhangi bir e, kontraindikasyonu yok. Hatta daha önceden F U T tekniğiyle opere olmuş hastalarda da e, F U E yöntemi uygulanabilir. Hatta F U T yapılmış hastalardaki insizyon, yani kesi izinin kapanmasında F U E tekniğini kullanıyoruz. Tabi buradaki e, hasta faktörü çok önemli. E, hastanın mevcut saç dökülme şekli, e, ense bölgesindeki e, saç miktarı ve yoğunluğu çok önemli bir faktör. E, ilk etapta biz hastalarla e, oldukça uzun ve detaylı görüşmeler yapıyoruz. Ameliyatın her, ameliyat demeyeyim, işlemin her safhasıyla ilgili detay bilgi veriyoruz hastalarımıza. Yani hiçbir şey sürpriz olmuyor hastalarımız için. Ee, ilk önce bir saç analizi yapıyoruz. Ne kadar kök alınabilir, e, nerelere ekim yapılabilir, saç çizgisinin belirlenmesi gibi faktörler. Ondan sonra ameliyatın gidişatı ile ilgili detay bilgiler e, veriyoruz. İşte anestezi şekli, e, işlem sonrası takipleri, saçlarının ne zaman çıkacağı gibi konularda oldukça bilgiler veriyoruz. İyice ikna olduktan sonra ve beklentilerinin de gerçekçi beklentiler olmasını sağlayarak operasyonu hazır hale getiriyoruz. Alınan kök miktarıyla direkt olarak ilişkili yaklaşık üç bin beş yüz kök sayısı, yani greft sayısıyla yaptığımız bir işlem ortalama altı saat sürmekte. Hastalarımıza biz işlem sonrası kullanacağı ilaçları, kullanacağı şampuanı, losyonları kendimiz veriyoruz ve bunları nasıl koruması gerektiğini hem detaylı bir şekilde anlatıyoruz hem yazılı olarak da veriyoruz kendilerine. Ve ilk yıkama, pansuman ve saça losyon uygulamasında bizzat kliniğimizde yapılıyor. Bir saç döngüsü dediğimiz zaman dilimi yaklaşık üç ay. Yani kıl kökündeki bir saçın görünür hale gelmesi için gereken dönem ortalama üç aylık bir süreç. Zaten ilk önce naklettiğimiz saçlar on beş yirmi gün içinde yavaş yavaş dökülmeye başlıyor. Ama deri altındaki kökü sağlam olduğu için ve canlı olduğu için bu süreç içinde çıkmaya başlıyorlar. Tabii bütün kökler aynı düzeyde, aynı yaş düzeyinde yakalanmadıkları için hepsi bir anda çıkmıyor. Bunu şöyle özetleyebiliriz. Ortalama üçüncü ayda neticeleri görmeye başlıyoruz.
altıncı ayda neredeyse bu sürecin yüzde elli altmışlık bölümü tamamlanıyor. Hatta daha fazlası. Bu da hastaya tatminkar bir e, duruma sokuyor tabii ki. Artık saçlarının çıktığını görüyor. Ama biz genel olarak sekiz on iki ay gibi tüm sürecin tamamlanacağını e, söylüyoruz genelde. Bu da kişisel bir durum. Kişiden kişiye değişebiliyor. Saç miktarı çok önemli. Ama süreç yaklaşık altı ay ile bir sene arasında tamamlanıyor. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli konu doğal saçların çıkış yönüne riayet edilmesi. Ee, yani saçlar dökülmeden önceki yönlerini zaten e, mevcut saçlar bize bu konuda bir bilgi veriyor veya hastanın hiç saçı yoksa e, mevcut normal erkek paterni dediğimiz saç yönü şekline göre özen gösterilerek açılan kanallara nakil yapılırsa böyle bir problemle karşılaşılmıyor. Çimadan veya işte saçını tarayamama, istediği yöne yatıramama gibi e, sorunlarla karşılaşılmıyor. Alın çizgisini belirlememizde değişik faktörler var. Birinci faktör elimizdeki mevcut saç miktarı. İkinci faktör e, hastanın isteği. Çünkü bazı hastalar alnının açık olmasını tercih edebiliyor. Tepe bölgesindeki açıklığın kapatılması öncelikli olabiliyor. Tabii ilk söylediğim faktör demin de söylediğim gibi en önemlisi. Yani elimizdeki mevcut saç miktarı. Ee, onun haricinde e, estetik olarak da e, saç çizgisinin başlangıcının ortalama bir sınırı var. İnsandan insana çok da fazla değişmiyor. Belli bir e, marjin içinde değişiyor. O sınırlar göz önüne alınıyor. Ve hiçbir zaman için hastanın yaşı çok önemli. E, yani kırk yaşında bir insanda frontal bölgenin yani alın bölgesinin dümdüz olmasını pek tercih etmiyoruz.
Dünyada ve Türkiye'de uygulanan son saç ekim yöntemi fue tekniğidir. Saçlı bölgeden tek tek alınan canlı saç kökleri saçsız olan bölgeye transfer edilir. Bir seansta bin beş yüz ila üç bin beş yüz adet greft, üç bin yedi yüz elli ila sekiz bin yedi yüz elli adet saç teli nakledilir. Günlük yaşamından alıkoymadan hasta saçlarına kavuşur.